Evet Dostlar bugünkü videonun konusu Biz hazırlıkçılar için yine fetiş ürünlerden bir çeşit bir kuple fenerler aydınlatma ekipmanları Viptek firması Fener grubuna yeni atılım yaptı ve tanıtmamız için bize bu fenerlerden gönderdi yaklaşık 6 çeşit fener var Öncesinde bir kısmını ben denedim aydınlatma güçleri vesaire inanılmaz iyi. Ama uzun tecrübemi daha sonra sizinle paylaşacağım. Pillerine kadar dayanıyor, sorun çıkartıyor mu? Bunları uzun kullanım testlerinde göreceğiz. Bu giriş seviye bir tanıtım olacak. İşte kamplarda kullanmak için bir ışıldak modunda güzel bir tane outdoor fenerimiz var. Bu zoom yapabilen bir tane, 7 fonksiyonlu fener var. Kalem tipi çalışma feneri var. Ayarlanabilir başlı yine çalışma feneri var. Silim cep feneri göndermişler. Bir tane de yine çift taraflı çok amaçlı fenerimiz var ve ben telefonun sesini kapatmayı unutmuşum. Neyse. Okey hazırsanız başlayalım dostlar. Bu tarz ürün incelemeleri ve hayatta kalma içerikleri hoşunuza gidiyorsa lütfen kanala abone olmayı, yorumlarda fikirlerinizi bizimle ve toplulukla paylaşmayı lütfen unutmayın. Okey önce slim cep fenerinden başlayacağız. Bu slim cep fenerlerinin çok farklı kullanım alanları var kutu içeriğinden pıt pıt poşete sarılmış şekilde çıkıyor ürün. Başka içinden neler çıkıyor? Kullanma kılavuzuna koymuşlar. Bir tane de USB C şarj kablosu koymuşlar. Ee, bu fener metal gövdeli. Hissiyatı gayet hoş. Onun dışında bu siz outdoor bir macera yaşarken veya bug out halinde çantanızın kolçağına veya mölle sistemine bağlayabileceğiniz bir Fener arkada e, tripod bağlantı aparatı var. Bunu sabitleyip ortam aydınlatması için kullanabilirsiniz. İki adet mıknatıs var, mıknatısla sabitleyebilirsiniz. Üst tarafında 3 tane LED ön tarafında da 4 tane LED var. Şarj yandan yapılıyor. bakayım üzerinde e, güç olarak ne yazmışlar? 500lümen üst fener en yüksek gücü, bu ön taraftaki fener ise yaklaşık 1000 lümen gücünde diyor. 8 saat pil ömrü, 9 saat çalışma ışığı pil ömrü var. Şu öndeki 9 saat, üstteki 8 saat dayanıyormuş. IP44 su geçirmezliği var. Başka tripota bağlanabilir. Bir açalım, deneyelim. Bir kere basıyoruz. Ön taraf üçlü fener açıldı. Gücünü bir kontrol edelim. Şöyle ışığımızı söndürelim. Ne kadar aydınlatıyor yan şeyimizden görünüyordur. Okey. Diğer yan tarafına açalım. Basılı tutunca dostlar açılıyor. Şu şekil göstereyim. Şu şekil. Basıyorum tekrar gücünü kısıyor. Tekrar basıyorum. Bir tık daha kısıyor. Basıyorum kırmızı ışık. Çok biraz sönük gibi geldi bana ama. Tabi bu bir cep feneri. Bir daha basıyoruz. Mavi ışık şu şekil. Bir daha basıyoruz. Polis efekti, yardım çağrısı efekti yapıyor. Bizim videolarda bazen bu efekte ihtiyacımız oluyor ama bu <laughs> efekt yapmak için yeterli gelmeyecektir. Aa hızlanıyor arada yavaşlıyor bak. Ya da bana mı öyle geldi? Yo hızlanıyor, yavaşlıyor. Değişiyor. Aa bak mor da çıktı. Mor mu? Mor. <laughs> Aa evet bak. Modu değişiyor kendi kendine. Güzel. Kapatalım. Tamam. Bu güzel bir fener. Uzun kullanım testi yapacağız. Bakalım üzerindeki belirtmiş olduğu pil sürelerini karşılayacak mı? Bunu kenara ayıralım. Ondan sonra şuna bak başlayalım. Çalışma feneri diyor. Ayarlanabilir kafalı. Uç feneri 500 lümen, yan ledleri 100 lümen. 50 lümenle kırmızı ışık veriyormuş. Açalım abi. Güzel. Bu tarz mesela küçük marketlerde görüyoruz bu tarz çalışma fenerlerini kutusuz satıyorlar. bunlar kutulu yapmışlar ama kutuyu da böyle aslında geri dönüştürmüş craft dediğimiz belki geri dönüştürülmüştür de değil. doğaya saygılı bir kartondan yapmışlar. Onu da takdir ediyoruz. <laughs> ayarlanabilir kafa. Mıknatıs burada. Yapıştırdım. Aşağıya aydınlatır. Basalım. Şu şekil. Kapatayım ben bir ışığı. Şu şekil göstereyim. Şöyle. Ondan sonra bir defa daha basıyoruz, kapanıyor. Bir defa daha bastık. Ha basılı tutmak gerekiyor. Tamam, basılı tuttum. 50 lümenlik kırmızı ışık. Yan ışığının... Ha bak şey de var alarmı da var. Yan nasıl açıyordum ben bunun? Ha şöyle iki defa basınca. Şöyle masaya da konulabilir. Şu şekil koyduk. Ne lazım? Bıçak oranını <laughs> Bıçak. Ver abi. Bıçak da yine VIP Tekin ürettiği pıçak da deneyelim. Tutacak mı ama? Dur bakayım. Tuttu. Evet. Şu şekil. Yani biraz sakat gibi geldi de. Ya yapıştığı alan ince olduğu için ama şey bu. masa lambası olarak da çok tatlı kullanılır bence. Yani harita okumak için gibi. Şöyle asıp aydınlatma yaparsın. Şöyle geniş aydınlatma yaparsın. Şu an şarjı da fullmüş. Açalım normal ışığımızı. Kapatalım. O zaman nasıldı? Bir kere basıyorsun ön ışık, iki kere basıyorsun alt ışık. Tamam. Bir defa daha basıyorsun. Dur. Şeye geçmedi. Kırmızı nerede? Kırmızıya nasıl geçiyorduk? Geçemedim. Ha basılı tutunca. Evet. Kırmızı ışık. Bir defa daha basınca. Oke, okay, Güzel. Bu şeyde de işe yarar. Ee, arabaya koyduğunda bir kaza geçirdin. Yola koyarsın abi. Veya arabanın üstüne kırmızı ışığı yanıp sönüp uyarı verdirirsin. Güzel bir kullanım şekli olur. <laughs> Bunu da ayırdık. Geldik. Ee, çok amaçlı fenerimize. Çift taraflı. Bunun bir tarafı 1000 lümen, diğer tarafı 400 lümen dostlar. Bu da kamplarda vesaire kullanılabilir. Tripod ile kullanılabilir ve mıknatıslı. Power Bank modu varmış. IP44 su damlacıkları ve toza karşı dayanıklı diyor. Ee, güçlü fener pardon az güçlüsünde yani 400 lümende 5 saat, 1000 lümende 3,5 saat pil ömrü varmış. Bunu açalım. Bunu da ben öncesinde denedim. Şöyle kutuyu ayırıyorum abi. Güzel bir tasarımı var aslında. Hepsi birbiriyle uyumlu. Kırmızı ve siyah ABS plastik kullanılmış. Bunun metal gövdesine aşık etti beni. Bu farklı bir marka daha incelemiştik sayfada hatırlarsanız, ona benziyor kullanımı. Magneti var, magneti ne kadar güçlü, yine bıçakla deneyelim. Gayet güzel tuttu abi. Dur bakayım, elimi kesmeyeyim diye şey yapıyorum. Tutuyor, güçlü mıknatıs yapmışlar. Şeye, çadıra, ipe, çantaya asmak için aparat yapmışlar ama şura biraz takılıyor gibi. Problem yaratır mı bilmiyorum. Power Bank modu var yani bunu Power Bank olarak kullanabiliyoruz. İki tane düğme var. Şu düğme boş sanırım. Ee, şuradan açıyoruz. Ön tarafı açtı. İki defa basınca mı? Baba bir defa basınca. Bir defa basınca yön değiştiriyor. Şöyle yine ben ışığı söndüreyim. Bu arka 400 lümen olan ışık yani biraz daha odaklı gibi. İlginç. Pardon bir kere basacaktım. Bu da 1000 lümen olan. Ha tabi bu arada ışık ayarı var. ha bu sıcaklık ayarıymış. Aa tamam. Utandım kendime. <laughs> Şu ha tamam en güçlüyü alı Aa bak şimdi oldu baba. Peki bu da kısılıyor mu acaba? Bir dakika. Ha dört düzlümen olan kısıl kısılıyor. Açtım. O tamam. Okey abi. Tamam. İkisi de ışık ayarı yapabiliyorsun. Kısayım. Bak kıstım. Bu en kısı. En kısı. Bu sonsuz dönüyor. Diğerini açayım. Bir dakika. Diğerinde de Evet. Ayar düğmesi açma kapama düğmesiyle aynı. Bu da rengini ayarlıyor. Abi çok tatlı yapmışlar. Bak ben bunu ilk kullandığımda keşfedemedim. Bu ne lan dedim sonsuz dönüyor şey. Tamam kapatalım. Ha öne geçti. Kırmızı. Ha bak burada da şeyi var. Fosfor var. Kapattım. Kapatamadım. Nereden kapatıyordum? Isınmış ama hissettim ısındığını. Düğmeye peki boşken basınca ne oluyor? Ha, kırmızı ışığı yaktı. O fena. Kırmızı ışık düğ düğmelerle bir şey değişiyor mu? Bir daha basayım. Evet, yanıp sönme efekti var. Başka? Başka da bir şey yok. On İki şey defa. Hı? Yok, bu ayarlanmıyor. Ayarlandı mı? Değişim var mı? Yok. Basayım bir daha. Bu da dediğim gibi işaret vermek için gayet kullanışlı. Beni şaşırttı. Harbiden şaşırttı. <laughs> Güzel. Miliamper yazıyor mu arkasında? Miliamper yazıyor abi. Dur okuyalım. Ee, b -b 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 -b. yazıyordur ya. 5000 miliamper batarya var. Şunda kaç miliamper? Bakıyorum abi. Ha bu IP20'ymiş bu arada. Bu IP44. Yanlış mı okudum bakayım? IP44 aynı. Bunun şeyi yazmıyor. İyi hatırlattın. Diğerlerine de bakarız. Bunu daha önce açmadım. Bunu da açalım. Ne diyor? Alüminyum kalem tipi fener. 200 lümen uç ışık, yan ışık ledler. 450 lümen, 12 lümen şey var. Kırmızı ışık var ve bütün ışıklar iki kademeli. Metal klipsi varmış. Gücü yazıyor mu? 750 miliamper. Pili var, IP44. Aa, o da alüminyum gövde. Aa. Hissiyata gel. Dokunsana. Değil mi? Hissiyatı çok iyi. Ya bende bir tane vardı böyle ucuzlukçu marketten aldığım. klipsi de metal. Şeye bakıyoruz. Mıknatısa. Çok güçlü. Tabii ben çok salladım. Ama güçlü. Tamam abi. Metal gövdeye aşık oldum. Açalım. Ha, pardon gözüne tuttum ama. Şöyle. Bir kere bastık. Bu bayağı iyi. Şu arkaya tutalım. Tamam, diğer feneri nasıl açıyoruz? Diğer ha tamam. Bu da böyle. Bu ee, dur şuydık. Bu 450 lümenmiş ama bayağı güçlü veriyor abi. Dikkatimi çekti. Diğeri şu 250 200 lümen. Bayağı güçlü abi. Basıyorsun. Bunda kırmızı ışık var mı? Var. Kırmızı ışıkta yine alarm modu var. Yok yok, bayağı başarılı. Yani sponsor oldukları için söylemiyorum. Adamlar gerçekten başarılı bir ürün yapmış. Yani bizde hani şey vardır ya böyle bir ürünü eline aldığında böyle hissedeceksin. Evet abi. 3.7 volt. Güzel. Al. <laughs> Sen buna bakarken ben de diğer feneri açayım. Bu fenerde 7 fonksiyonlu el feneri diyor. 4000 lümen ön ışık, 400 lümen, alt ışık 50 lümen de şeyi var, kırmızı ışığı var. Bakıyorum. Power bank modu bunda da varmış. Alüminyum metal gövde diyor. Çalışma süresi üst fener yüksek modda 30 dakika, düşük modda 3,5 saat diyor. Güzel. IP44, 2600 miliamper pil var. Bu yine şarj kablosu ve e, kullanma kılavuzuyla geliyor. Bunun bir farkı e, taşıma kılıfıyla geliyor. Bele takmalık. LED Lenser'ın da bir fenerini incelemiştik hatırlarsanız. O da kılıfla gelmişti. Açıyorum abi. Üst gövde alüminyum. Şurası plastik. E, ben bunu öncesinde kurcaladım. Bunun da çok güçlü bir şeyi var. Ağırlığı kaldırabilecek mi bilmiyorum ama şu an tabii bıçakta durmuyor. Yani yanda durmuyor. Yanal olarak. Okey. Ben bunu bir, bir tık denedim. Şöyle bir sürpriz yapayım size. Şarjı burada. Yani C'den şarj oluyor. Diğerinden şarj veriyor. İki defa basıyorsun. Pardon. Olmadı. Basılı tutuyorsun. Şurada bir ışık yandı. Görünüyor mu abi? Işığı kapatalım. Işığı kapatalım bak Küçücük bir ışık. Değil mi? Çok hafif. Yer belirtmelik. Ama abi ne yapıyorsun? Şöyle bir sürpriz hazırlamış adamlar. Çevirerek açıyorsun. Işıldığa dönüyor. Ve her düğmeye bastığında da kısılıyor. Mesela şunu çadırın içine asıp bir ortam aydınlatması yapılabilir. Masaya konulup böyle işte balık yapmışsın, bir şeyler içiyorsun falan takılınabilir. Bir de bunun şöyle kırmızı modu var. Böyle uçak indirip kaldırırken kullanmalık. Ama katladığında da şöyle ufacık dötü var yani. Gizlilik gerektiren durumlarda bir yeri işaretlemek için kullanılabilir. Kapadım. Normal fenerini açtım. 4000 lümen dedikleri bu. Yani lümen ölçüm cihazım olmadığı için teyit edemiyorum. Ama velakin kafa kısmı bunun dönerek yine odaklanıyor şu şekilde odaklı. Bu fenerde şöyle bir güzellik var. Ee, üstünde yüzde kalan pili gösteriyor. Bakayım görünüyor mu oradan? Şöyle göründü. Mesela diğer şeyden arka aydınlatmayı görelim. Nasıl? 10 numara. Şöyle açıyoruz. Bakıyoruz. Ya bunların fiyatlarını bilmiyorum tabii. Ben e, beraber yorumlarda istişare ederiz, tartışırız. E, hani normalde taktik e, fenerlerde şu tırtıklı ağız olur ya böyle bir yere bir şeye birine koymak için. Öyle bir destek çıkmışlar. E, ağır mı? Bir tık. Ya çok da ağır değil. Sanki 200-250 gram gibi. Ama gerçekten beni şaşırttı abi. Yani laf olsun diye güzel yapmışlar demiyorum. Onun dışında ne var? Evet geldik en babaya. <laughs> Bu da beni şaşırttı. Aa, şeritlet için lambaların uzaktan kumandası. Ha, Nasıl ya? Bir dakika. Biz bunu demin tam boşaltmadık mı? İçinde kumanda mı vardı? Yoktu. Neyse 1500 lümen Işık veriyor en yüksek ıı, ışık pardon en düşük ışıkta 8 saat ortada 5 saat düşükte pardon en yüksekte 2.5 saat. Yani 8 saat pil ömrü geceyi çıkartırsın kampta veya shit hit defense durumunda. IP 44 ıı, 3000 mAh bateri ıı, power bank modu ABS plastik diyor. Sanıyorum şöyle bir mevzu var şerit ledlerin hani piyasada satılan kumandaları var ya o kumandayla kontrol ediliyor olabilir. Ha a içinde şerit led varmış. Baba bak bu tepkim %100 orijinal. Bir dakika bir dakika bir dakika. Yo içinde kumanda çıkmadı. Ama şey diyor bir dakika. Kapağı çevirin diyor. Nasıl lan? Ben ne diyorum bunun kapağı niye bu kadar büyük? Bir dakika. Oğlum öyle bir şey yapmış olamazsınız. Yapmamışsınızdır. Dur Allah Allah. Yo. Aa. Geliyor. Ne geliyor? <laughs> Aa şok ben. Ah siktir. Anam. Aha. Bu ne lan? Abi niye söylemiyorsunuz böyle sürprizler olduğunu? Aa, bunun niye olduğunu anladım ben. Şimdi yeni moda ya böyle millet kamp yaparken böyle şeritle çekiyor falan. Bakayım bu buradan ayrılıyor mu? Ayrılıyor. Oha. Abi çok acayip. Bunu da buna bağlıyorsun o zaman. Kapatıyorsun. Hani böyle şey hmm, ne denir böyle güneş geçmesin diye bir şey koyarlar ya. Tente tente. Çadırın önüne tente koydun diyelim. Tamam mı? Bunu tenteye takıyorsun. Siktir kumanda var ya. <laughs> Baba ne yapıyorsunuz? <laughs> ya hocam <laughs> sen izliyorsun bu videoyu. Bana niye söylemedin bunu? Burada bir düğme var. Aa. <laughs> abi tam disco modu. Çok iyi. Şaşırdım lan. Ne bu? Bak modları var. Kumanda çalışıyor mu? Dur bakayım. Off. Ha kumandanın pilini aktive etmemişiz ki. Off. Kapandı. Abi çok iyi değil mi? Bak. Şu kamera alıyor mu? Alıyor. Bak kapatayım ışığı. Bu mu kapatıyor? Bu. Heh. Bak abi. Açıyorum. Cukka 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 takılıyoruz. Modlar varmış. Birinci mod farklı bir cukka. İkinci modda ne var? Ya şu an farkına ha bu. Oo. Abi bak bu çok tatlı olmuş. Oo. Abi bunu o zaman belki sadece buna değil farklı bir USB şarja da takabilirsin. Power Bey! Aa! <laughs> Oğlum harbiden çok şaşırıyor ama yapmacık değil yani. <laughs> Gerçekten. Aa bayıldım. Bayıldım. Şey de var bak. ışığı da kısıp arttırabiliyor. Bunu mu kısıyor? Ya kıstı gibi. Dur bakayım. Evet. Abi adamlar beni şaşırttı. <laughs> Yemin ediyorum şaşırttılar. Bu ne abi? <laughs> Düğmeye basınca kapanıyor mu? Yok. Hop çektik. Bir de gizlemişler abi içine hiç söylemiyorlar. <laughs> Bak 40 yıl düşünsen buradan bir şey çıkacağını <laughs> aklıma gelmezdi yemin ediyorum. Aha çok iyi. Kumandayı da koyuyorsun. <laughs> İlginç. Bir de bir üründe böyle pil koruma olunca ben ona hep takıyorum ya. <laughs> tamam kumandayı taktık abi. Şu şekil takıyorsun. Süper. Bunu buna takıyorsun. Tamam. Dur yanlış taktım. Abi çok büyük sürpriz oldu. Gerçekten büyük sürpriz oldu. <laughs> çok Tonguç bunu beğendi. Abi kapatıyorsun bunu. Sıkışmasın. Şu an ledleri sıkıştırıyor olabilir miyim? Evet olabilir. Şu ledi sıkıştırmadan takabilmek lazım. Bakayım. Neyse onu sonra kapatırız. <laughs> biz işin ışıldak kısmına gelelim. Yani biz ben sadece ışıldak beklerken patladı arkadaşlar. Bunun 3 modu var. Yine power bank olarak kullanılabiliyor. Demin kullandık zaten. Basıyoruz abi şu birinci mod. Işığı kapatalım. O zaten genel plan alıyor değil mi? Bu ikinci mod, bu üçüncü mod. Bu üçüncü modda kaç saat gidiyordu? Ee, yüksek güçte... Bir saniye... İki buçuk saat. Bu iki buçuk saat gidiyor. En düşük mod geceyi çıkartmak için abi. Bu sekiz saat gidiyor. Orta mod yaklaşık beş saat gidiyor. Ve içinden küçük küçük sürprizlerle geliyor mu? <laughs> Laten fenerimiz. Sadece şunu kapatırken şu ledlere zarar verir mi diye düşündüm. Ee, sanıyorum şöyle ufak ufak kapatsam zarar vermeden kapatırım. Tamam. Abi ben böyle sürpriz görmedim. Dostlar, VIP Tech firması gerçekten piyasaya sağlam bir giriş yapmış. Outdoorcular, hazırlıkçılar, kampçılar, arama kurtarma ekipleri için biçilmiş kaftan ürünler bunlar. Bu ürün beni çok şaşırttı. Bu ürünün daha önce fark edemediğim özellikleri beni şaşırttı. Şu masada kullanım olayı beni çok etkiledi. Diğer şu alüminyum gövdeli çalışma feneri yani gerçekten güzel ve yani bakıyorum böyle yabancı tabii o en üst kalite dediğimiz fenerler gibi değildir belki hepsini test edemedik bu kanalda. Ama paranın hakkını verecek ürünler dostlar hepsi bu kadar yine fenerlerle alakalı sorularınızı işte kafanıza takılanları beğenmediğiniz beğendiğiniz özellikleri aşağıda paylaşın ki firmanın yetkilileri de bir feedback geri dönüş olarak bunları alıp sonraki işlerinde dikkate alsınlar dostlar. yine aşağıda bırakacağım linklerden bu ürünlerin satın alımını yapabilirsiniz. Ben fiyatlarına daha bakamadım fiyatları ise, Canlı yayında vesaire yorumlarız beraberce ee, kanala bu oraya kadar izleyip abone olmadıysanız lütfen bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa abone olmayı unutmayın ve topluluğa katkı sunmak için toplulukla fikirlerinizi paylaşmak için lütfen e, aşağıdaki linklerden Twitter sayfamıza Telegram sayfamıza ulaşabilirsiniz. Bunu söylerken özellik keşfediyorum falan bir yandan da çantaya asma aparatı falan. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.